Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Sevilen oyuncular, herkesin severek beğenerek izlediği Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun kendi hesaplarında yaptıkları ilginç görüntüler takipçileri ve sevenleri tarafından beğeniyle izlendi. Bizler de aşık çiftlerden gelen bu muhteşem fotoğrafları video şeklinde sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Her bir paylaşımlarıyla büyük bir ilgi ve beğeni toplayan çiftlerimiz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu aşkın için hayranlarına özel muhteşem bir video. Değerli izleyiciler, kanalımızı izlemeye devam edin. En son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle iyi seyirler dileriz.